Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin hayatına bakıyoruz.
Evet.
7 yaşında iman eden Ali el-Murtaza radıyallahu anh Hazretleri elini öpmüş. Cafer Tayyar Hazretleri elini öpmüş. Sahabelerden Hazreti Ömer İbni Hattab elini öpmüş. 3-4 kişi elini öpüyor, diğerlerine elini öptürmüyor. Ve kölesi olan Sa'd bin Zeyd'in oğlu Sabit vardı. O da elini öpüyor. Hatta burnunu da sümüğü çıktığı zaman onu da siler. Ayşe anamız hayret ederdim diyor. Elini öptürmemiş. Kadınlara da elini öptürmez. Kadınlara sohbet yaptı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri geldiler. Ya Resulallah, erkekler senin cemalinden, kemalinden, edebinden, irfanından istifade ediyor. Biz mahrum mu kalacak ya Resulallah? Sizler de falanın evine toplanın. Toplandılar. Orada Allah'ın emirlerini söyledi. Hem de biat ettiler. Onlara nasihatlarını yaptılar. Ertesi gün başka bir evde, ertesi gün başka bir evde sohbetlerini yaptı. Bir şeyh ne olursa olsun şeyhin eli öpülmez. Şeyh de elini öptürmemesi lazım. Rahmetli Sami Efendi, Ramazanoğlu rahmetullah aleyh, cennet mekan elini öptürmezdi. Hacı Musa abi elini öptürmezdi. Hacı Hasan Efendi elini öptürmezdi. Diğer zat-ı muhterem üstadımız da 70 yaşına kadar elini öptürmemiş. En sonunda diyor, piranlar azarladı. Evladım, pahil diyorlar, üzülüyorlar elini öpmek için, elini öptür. Dedi, ondan sonra elini öptürdü. Kadınlı erkekli oturulmaz. Şeyhine bir kadın yalnız başına otursa haramdır. İlla yanında bir kişi daha bulunacak. Çünkü kadınların yanında, nikahı düşenlerin yanında oturulmaz.
Evet.
Dinimiz böyle emrediyor. Efendim Mekke'de, Medine'de öyledir ora. 2,5 görüyorsunuz. 2,5 milyon, 3 milyon, 4 milyon insan. Bunlar ezan okundu, kamet gittim, Allahu Ekber dedim, her yerde ayrılamıyordu, orada namaza duruyorlar. Ama sünnet var olduğu zaman herkes gidiyor, kadınlar kadın yerinde, erkekler erkek yerinde gidiyor.
İbadetlerini gerçekleştiriyorlar.
Sonra tavafta aklına gelmiyor ki kadın mı, kız mı, şehvani arzu, güzel mi, çirkin mi? Allah'ı zikrediyor, ruhu gıda buluyor. Yanındakini bilmiyor. Ailesi de kaybediyor, bilmiyor. Ayağı patlıyor, ayağına basıyorlar da tırnağı patlıyor, haber olmuyor.
Evet.
Aşk ve muhabbetten orayla burayı yapmasınlar. Kadınlar ayrı oturur, tevhidlerini okurlar. Erkekler ayrı oturur, tevhidlerini okurlar. İkisi bir arada yine olmaz. Şurada erkekler yaparken kadınlar da ayakta seyredemez.
Evet.